Niye sordum?
Efendim edebiyatçı Goethe'den bahsediyor. Bilmiyor galiba.
Ya yazar efendim, yazar, Goethe yazar.
Yazı mı yazıyor?
Evet.
Kalemi nereye koyuyor? Ona kalem dayanmaz. Nokta dedi mi kalem kaybolur.
Olur mu efendim, Goethe meşhur bir yazar, Faust'un yazarı.
Evet efendim.
Evet efendim. Hatta efendim onun konferanslarına doyum olmaz.
Ne konuşur efendim ya? Ne konuşur Goethe?
Bir daha söyle. Ne dedin bir daha? Ne kimdi o?
Konferans Goethe veriyor.
Allah'ın belası duyuyorsun değil mi?
Hele efendim,
El alemin malına bak, bir de sana bak. Sus! Cevap verme.
sayın komiserim, üstelik o kadar güzel tabloları var.
Estağfurullah.
Çiziyor efendim. Goethe.
Resim mi yapıyor?
Ya
Resim yapıyor.
Duyuyorsun değil mi? Sen de resim yapıyor. Tuval kullanmıyor, dona yapıyor resmi.
Efendim.
İki renk, iki renk kullanıyor. Sarı ve kahverengi. Sus, cevap verme. Ulan sana bir ceza yapacağım, altı ay kabız yapacağım, göreceğim gününü.
E, beyefendi. Yani ben, ben, ben sürekli Goethe okurum efendim.
Evet.
Benim e, Goethe hep başımın ucunda durur. E, geceleri kalkar okurum. Siz okuyabiliyor musunuz?
Efendim?
Goethe okuyor musunuz?
Okuyor.
Nasıl okuyorsunuz?
Zaten o da zaten fazla bir lisan bilmez.
Nasıl yani?
Zart, fıs, o kadar. O kadar.
sayın komiserim, Goethe'nin Berlin'de kocaman bir heykelini yapmışlar.
Heykeli var beyefendi, heykeli.
Allah cezanı versin sen gelince. Ah ah ya. El alemin heykeli yapılıyor lan.
Yok.
Senin şu kadar bibloyun yok. Sen kabız oldu mu heykel yapıyorsun o kadar.
Efendim yanlış anlaşıldı galiba. Meşhur edebiyatçı Goethe'den bahsediyoruz.
Allah dedanı vermesin ya.
Kitap yazarı efendim bu.
Ben de onu zannettim zaten.
Ha.
Öyle değil mi? Ha.
Kurtardık paşayı, dur.
<laughs> Efendim.
Efendim, ha, buyurun ne iş yapıyordunuz bey? Anlatır mısınız başkomiserim?
Ee, dediğim gibi e, yarım kal.
Ben şöyle bir dışarı kadar çıkayım.
Öyle mi efendim?
Efendim yok çıkmayın, anlatsın, anlatsın beyefendi.
Yok.
Anlatayım efendim.
Çıkayım abicim ya.
Peki çıkmak istiyorsanız çıkınız efendim.
Demin anlattı
Buyurunuz çıkın.
Beyefendi anlatsın, anlatsın.
başkomiserim, anlattı. Anlattı demin. Demin anlattı, anlattı.
Ee, siz de birazcık daha yayarsanız eğer an... E...
Buyurun.
Tabii efendim. Efendim.
Ha buyurun.
Ne iş yapıyordun sen ya?
Efendim ben Riyaseti Cumhur Filarmoni Orkestrası'nda enstrümanistim efendim.
Öf be!